Büyük İslam alimlerinden birisi olan Malik bin Dinar rahimullah bir gün bir yoldan geçerken küçük bir çocuk onun dikkatini çeker. O çocuk yerden bir avuç toprak alıp avucunda sıkıp sinirli bir şekilde yere fırlattığını görür. Malik bin Dinar oradan geçtikten sonra o çocuğun neden böyle bir harekette bulunduğunu merak eder. İkinci bir husus, bir sünneti unutmuştu. Yani çocuğa selam vermeyi unutmuştu. Geri döner, çocuğa selam verir ve yavrum der. Az önce buradan geçerken senin yerden bir avuç toprak alıp avucunda sıkıp sinirli bir şekilde yere fırlattığını gördüm der. Bunun bir hikmeti, bunun bir sebebi var mı der. Çocuk, amca ben düşündüm, İnsan şu topraktan yaratılmadı mı? Toprağa baksana amca, ne kadar etkisiz, ne kadar güçsüz, ne kadar aciz değil mi der. İnsanoğlu da Allah'a karşı ne kadar aciz, ne kadar etkisiz, ne kadar güçsüz, ne kadar her daim Allah'a muhtaç olduğunu görmüyor mu, bilmiyor mu der. Ve toprağın suyla buluşması gibi toprak nasıl ki çamurlaşıyorsa, insan da neden bir nimetle karşılaştığı zaman, bir nimete kavuştuğu zaman bu toprak gibi çamurlaşıyor insanlara karşı ve Rabbine karşı? Neden Rabbini unutuyor diyor insan? Neden insanlar Rabbine karşı böyle nankör? Malik bin Dinar rahimullah duyduklarına hayret eder. Yavrum der, daha sana namaz farz olmamışken sen nasıl bu düşüncelere vardın? Sen nasıl bu şuura vardın der. Çocuk, annemin yemek yapışını izliyordum. Annem yemek yapmak için ocağı tutuştururken önce küçük küçük odunları atıyordu ocağa. Sırf ateş tutuşsun diye. Ben de düşündüm, Allah biz önce nankör çocukları belki kıyamet günü cehennemi tutuşturmak için cehenneme atacak diye düşündüm amca der. Subhanallah der Malik bin Dinar, hayret eder, çocuğa dua eder ve oradan ayrılır. Bakın, insanlar hakikatin farkına varabilmek için, hakkı görebilmek için çok okumasına veya alim olmasına gerek yok. Bizler telefondan bir başımızı kaldırabilsek, televizyonlardan bir başımızı çevirebilsek, boş ortamlardan bir bedenimizi kurtarabilsek veya zihinlerimizi el alem ne derlerden, gelecek kaygılarından bir kurtarabilsek, vallahi bizler de hakikati göreceğiz ve hakikat üzerine düşüneceğiz. Allah için bir düşünmek lazım. Şu gökyüzüne bakın, şu yeryüzüne bakın, şu hayvanlara, şu bitkilere bakın. Hepsi insanlara hizmet etmek için yaratılmış değiller mi? Şu an tek işleri insanlara hizmet değil mi?
Peki bunu düşündükten sonra bizler sadece Allah Azze ve Celle bu müthiş, bu muazzam yaratılışı biz sabah işe gidip gelelim diye veya biz sabah okula gidip gelelim diye mi yarattı? Veya ey Müslüman bacım, sen sabah kocanı işe gönderesin, sabah çocukları okula gönderesin, ondan sonra ev işlerini yaptıktan sonra televizyonun başına geçesin diye mi Allah Azze ve Celle bu gökyüzünü, bu yeryüzünü muazzam bir şekilde yarattı? Elbette ki bunun için değil. Bunun bir hikmeti, bunun bir sebebi var.